Herkese merhaba. Bugün sizi çok merak ettiğiniz konuyla meşgul edeceğim ve hepinizin acaba hangi uygulamayı kullanayım, Simay Hanım hangi app aplikasyonu kullanıyorsunuz dediğiniz ve Instagram'da en çok tutan uygulamalardan bahsedeceğim. Nasıl Instagrammer olursun, nasıl iyi bir influencer olup nasıl fotoğraflarını hangi programlarla par-, par-, e, ka-, paylaşıp editleyebilirsin, hepsini öğreteceğim. Benim de kullandığım programları bir diğer videomda teknik olarak da size göstereceğim bir, e, video çekmiş olacağım ve daha detaylı anlatmış olacağım. En çok kullandığım uygulamalarda bir kere telefon olarak bu görmüş olduğunuz iPhone on bir S'i kullanıyorum. Ee, iPhone on bir Plus'ı kullanıyorum. Bir kere artık, e, bu kameraları elimizden atmamızı sağlayan telefonlardan biri diyebilirim. Bütün gördüğünüz çekimlerimi, o profesyonel sandıklarınızda dahil, telefonumla yapıyorum. Telefonumla yaptıktan sonra tabii ki bitiyor mu? Bitmiyor. Instagram'da ilk açtığınız zaman sayfa görsellerinizin hepsinin birbirine yakın renklerde ve tonlarda olması gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Hepsini mesela ben Snapseed programını çok sık kullanıyorum. Drama efektlerini çok seviyorum. Ve o efektleri kullandığım zamanda da A fotoğrafımı çektiysem yarınki fotoğrafımı da yine aynı. Mesela on üç tutuyorsam drama puntunu yine on üç tutmaya çalışıyorum. Açıldığında bir düzen görmek istiyor marka. Gözünü yormamasını istiyor. Her bir çektiğin olay bir yaşanmışlık demek arkadaşım, ama beraber bir bütün olarak silsile şeklinde gördüğünüz zaman gerçekten bir bütünlüğü görmek istiyor karşı taraf. Ve atıyorum bir hafta önce bir fotoğraf paylaştım. İki gün sonra bir fotoğraf, üç gün sonra bir fotoğraf. Üç fotoğrafın renk ayarının, filtrelerinin birbirine yakın olması gerekiyor. Hatta hemen hemen aynı olması gerekiyor. E iyi ama Simay, biz aynı açıdan fotoğraf çekilmiyoruz. Bir gün evde resim çekiliyorum, bir gün dışarıda. Her yerin ışığı aynı olmayabilir. Ama siz onu ton ayarlarıyla bu dediğim uygulamalardan kolaylıkla editleyebiliyorsunuz. En çok kullanılan programlar ve influencer olmak için kullanmanız gereken programlardan ilki Tezza ve Lightroom diyebilirim. Lightroom'da atıyorum üzerimdeki şey şu anda turuncu, bunu daha da açabiliyorsunuz renklerini. Bunu uygulamalı olarak size bir diğer videomda anlatıyor olacağım. Snapseed'de drama efektleri eklemeyi çok seviyorum. Ee, onun dışında mesela dışarıdayım, bulut, bulutların gözükmesini istiyorum. Bulut efekti verecek photo edit programları var. Onları da göstereceğim. Dışarısı çok güzel, yağışlı olmasını istiyorsunuz. Onu da uyguladığım programlar var ve inanın bu programlar sizi keşfete düşürüyor. Nasıl yani? Kiminin ana sayfasına denk gelebiliyorsunuz. Çünkü fotoğraf kalitesi, görsele dikkat çekiyor. Aa, bu neymiş deyip hiç tanımadığım insanların ben bile ana sayfada fotoğraflarına girip bakabiliyorum. Eğer ana sayfama düşmüşse. Bu sayfalara düşebilmek için keşfete düşmüş olmanız gerekiyor. Keşfete düşürecek uygulamalardan ilki Lightroom, Tezza ve özellikle storylerinizi ne kadar güzel yapıyorsunuz, hangi programı kullanıyorsunuz diyorsanız bunlarda da Story Art ve Unfold'u çok yoğun kullanıyorum. Çünkü mesela böyle üçlü kolajlar oluyor. Ben mesela Bir küpe çekimim var. Bunu farklı açılardan tek story'de yayınlamak istiyorum. Defalarca story'de geçsin istemiyorum. O yüzden bunu bu açıdan alıyorum. Bunu en yakın açıdan alıyorum. Elime alıp çekiyorum. Üçünü farklı farklı kolajlıyorum. Bunu da size dediğim gibi uygulamalı olarak bir sonraki videomda göstereceğim. Yayınlıyorum. İsterseniz arkaya müzik ekleyebiliyorsunuz. Ve popüler gifler var. Size popüler gifler hakkında da bilgi vereceğim. Belli başlıkları tıkladığınız zaman aa bu kadar güzel mi oluyordu? Evet, bazı giflerle bu kadar güzel story yapabilmeniz çok kolay. Bir de tabii ki biliyorsunuz Instagram sürekli kendini yeni-, yeniliyor. Snapchat'i bitirdi. Neden bitirdi? Çünkü artık oradaki filtreleri çok kolaylıkla Instagram'da uygulayabiliyoruz. Ve YouTube'u da neredeyse hemen hemen bitirmeye başlamıştı. Bir dakikanın üzerinde video koyamıyorduk. I G T V ile beraber artık istersen yarım saat konuş. Canlı yayınlarım eskiden otuz dakika sürüyordu, çat kapanıyordu. Şimdi bir saat üzerinde de canlı yayınlarımı yaptığımda I G T V'ye atabiliyorum. Bunlardan eminim bilginiz vardır. Bu yayınlar kaydoluyor mu? Canlı yayınınız bittikten sonra kayıt tuşuna bastığınızda I G T V'ye düşüyor. Ve en popüler Reels. Reels'le beraber TikTok'taki bir uygulamayı da çekti biliyorsunuz Instagram. Instagram yeni çıkan trendleri çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Ve gerçekten bizi başka bir mecraya bağlamadan yine müptelası yapıyor. Snapchat kullanıcısıydım. Çok da seviyordum. Filtre çıktıktan sonra bir baktım uygulamayı silmişim. TikTok'a pek sıcak değildim ama şu anda TikTok kullanıcıları bile Reels çekip çok güzel uygulamalar yapabiliyor ama hepimiz artık ayakkabı atmaktan, <laughs> elbise değiştirmekten sıkıldık. Biraz daha içerik yaratmak sizi orada da ön plana götürecektir diye düşünüyorum. Uygulamalara gelince Story Art Unfold programını muhakkak indirin. Siz de bu kadar güzel ve görsel hikayeler elde etmek istiyorsanız bu uygulamaları muhakkak kullanın. Ve fotoğraflarınızı editlemek istiyorsanız, e, bunun dışında kullanacağınız uygulamalarda da Tezza, Lightroom, Snapseed benim en çok kullandığım ilk üçüm. Haftaya detaylı uygulamalarını da size anlatıyor olacağım. Herkesten bir tık önde, önde olmak istiyorsanız, görsel kalitenizi güzel bir şekilde kullanmak istiyorsanız bu kura-, programları kullanmanız sizi artıya ve başarıya götürecek. Haftaya, evet haftaya bir sonraki videom, videomda size detaylı tekniklerini de anlatıyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.